Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Portekizce'de her zaman her yerde karşımıza çıkacak olan ser ve estar fiillerini anlatacağız. Ser ve estar fiilleri nedir? Nerede kullanılır? Ne zaman kullanılır? Gibi sorulara bu videoda cevap bulacaksınız arkadaşlar. Ben ilk başta ser ve estar fiillerinin çekimlerini tablo halinde buraya yazdım arkadaşlar. Bu fiillerin çekimleri şimdiki zaman çekimidir. Yani bunların geçmiş zamanı vesaire diğer zamanlar da vardır ama ilk başta öğreneceğimiz şimdiki zaman ve her zaman gün içinde kullandığımız, kullanacağımız bu çekimlerle daha haşır neşir olacağımız durumdur arkadaşlar. Şimdi bunu okuyalım. Eu sou, tu és, você é, ele é, ela é. Nós somos, vocês são, elas são, elas são. Estar fiili ise eu estou, tu estás, você está, ela está, ela está. Nós estamos, vocês estão, elas estão, elas estão. Şimdi bu iki fiil arasındaki farkları kurallarıyla birlikte, nerede nasıl kullanacağımızla birlikte örnek cümleleri oluşturarak öğrenelim arkadaşlar. Arkadaşlar ser fiili, yani bu ser ve estar fiili Portekizce'de bir yardımcı fiildir. Yani İngilizceden örnek vermek gerekirse to be fiilidir. İngilizce'de to be fiili ser ve estar gibi aynı anlamda kullanılır ama Portekizce'de bu iki fiilin farkları vardır. Ser fiili kalıcı, değişmeyen, işte milliyettir, meslektir, karakterdir, huydur, bunun gibi özellikleri anlatmada ve açıklamada bu fiilden yararlanılır arkadaşlar. Yani bir milliyeti açıklarken mesela eu sou turco, ben Türk'üm. Bir milliyeti açıklıyorsunuz. Eu sou português, ben Portekizliyim. Bu değişmiyor. Bu değişmediği için, yani kalıcı olduğu için ser fiili kullanılır arkadaşlar.
Daha sonra milliyetler dışında her zaman üzerimizde kalıcı olan meslek, karakter ve tavırlar da bu fiillerde kullanılır arkadaşlar. Você é professor. Siz öğretmensiniz. Yani bir mesleğin değişmediğini, o sizin üzerinizde kalıcı olduğunu belirtir. Yani burada başka fiil, başka yardımcı fiil kullanmanıza gerek kalmaz arkadaşlar. Aynı şekilde eles são engenheiros. Yani onlar mühendisler. Başka bir yardımcı fiil kullanmıyoruz arkadaşlar. Kalıcı olan mesleklerde bunu kullanıyoruz. Burada yazmadım ama mesela sou agressivo. Ben agresifim. Bu da üzerimizde bir kalıcı huy, tavır olduğu için yine ser fiiliyle bunu anlatıyoruz arkadaşlar. Örnekleri tekrar etmek gerekirse ser fiili Portekizce'de kalıcı olan meslek, huy, karakter, milliyet gibi açıklamalarda bu fiil kullanılır arkadaşlar. Eu sou turco. Você é professor. Eles são engenheiros. Nós somos estudantes. Ela é casada. Yani mesela en son cümle ela é casada. Evli, yani bu değişmiyor, sabit bir şey. Yani üzerinde kalıcı bir özellik olduğu için ser fiili kullanılıyor arkadaşlar. Ser fiili ayrıca sahiplik ekiyle birlikte kullanılıyor arkadaşlar. Bunu kullanırken, çünkü buradaki sahiplik nedir? Değişmez. O sizindir. Bu araba benim, bu ev benim. Ya da ben burada da anlattığımız gibi daha sonra işleyeceğiz ama the eki, sahiplik eki in, ın. Yani benim, senin, onun ya da oradan gibi anlamlar yükler. Mesela somos biz, de Türkiye, Türkiye'deniz. Yani burada Türk olduğunu, Türkiye'ye ait bir milliyeti olduğunu anlatmaktadır arkadaşlar. Você é de Portugal. Siz Portekiz'densiniz, Portekizlisiniz. Bu anlamı verir. Bu anlamı verdiği için, bu anlamda kalıcı bir anlam olduğu için, değişmeyeceği için ser fiili kullanılır arkadaşlar.
Temin de belirttiğim gibi bir nesneyi de belirtirken, yani sahiplik belirtirken, yani benimdir, senindir. Çünkü bu size ait olan bir şey. Değişmiyor yani. Bu telefon benim. Değişmiyor. Bu araba benim, bu ev benim, örnek veriyorum. Bunlar gibi nesneleri de açıklarken yine ser fiili kullanılıyor arkadaşlar. Esse carro é minha. Bu araba benimdir. Essas casas são nossas. Bu evler bizimdir gibi. Şunu da belirteyim. Ser fiili ve öteki estar fiili de dir anlamı veriyor. Yani yardımcı fiil olduğu için dır anlamı veriyor diyebiliriz Türkçe'de de arkadaşlar. Ser fiili bizim karakterimizi açıklama ya da kişinin karakterini açıklamada veya özelliklerini açıklama dışında nerede kullanılır? Edilgen yapılı cümlelerde, yani pasif, voz passiva bu cümlelerde, daha sonra saat söylemlerinde, çünkü saatin de değişmediğini, her zaman sabit kaldığını ve ayrıca bir lokasyonun, ya ama bu lokasyon kalıcı lokasyon, orada oturuyoruz veya yaşıyoruz anlamında değil. Yani o binanın orada olduğunu, o dükkanın, o mağazanın veya o tarihi eserin orada olduğunu, yani sabit olduğunu, oraya ait olduğunu belirtmede yine ser fiilinin çekimleri kullanılır arkadaşlar. Örneğin Porto nerededir? Onde é o Porto. Yani burada Porto şehrinin nerede olduğunu soruyoruz. Burada Porto yarın İspanya'da, bugün Portekiz, yarın ertesi gün İtalya'da diye belirtmiyoruz. Sabit bir yer olduğu için, sabit bir lokasyonda olduğu için ser fiilinin çekimini kullanıyoruz arkadaşlar. Onde é o Porto. Aynı şekilde üniversite. Üniversite, örnek veriyorum, bulunduğunuz yerde üniversiteyi soruyorsunuz. O üniversite değişmiyor, taşınmıyor her gün veya haftada bir, yılda bir. Sabit bir yerde olduğu için yine aynı lokasyona sabitlendiği için ser fiili arkadaşlar. Onde é a universidade. Aynı şekilde mağaza sorarken veya başka bir adres sorarken de onde é a loja tecnologia.
Bu edilgen yapılı cümleleri biraz seviyesi, yani dil seviyesi yüksek olan yerler A1 seviyesinde değildir ama isterseniz onun videosu da YouTube'da mevcut arkadaşlar. Yani bir işi kimin tarafından yapıldığını belirtirken bu cümle kurulur ama bu cümle kuruluşunda da yine ser fiili kullanılır arkadaşlar. É feito por mim. Benim tarafımdan yapıldı. O trabalho é preparado por você. İş sizin tarafınızdan hazırlanır. Yani burada da ser fiili pasif, yani edilgen yapılı cümlelerin hazırlanmasında, oluşumunda da yer alır arkadaşlar. Ve en sonda saat sorduğumuzda, saati söylerken her zaman kalıcı olduğu için ser fiili kullanıyoruz arkadaşlar. Çünkü değişmiyor ve kural bu şekilde saat söylemlerinde. São cinco horas. São duas horas. É uma hora. Bir önceki videolara göre burada dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Saat söylemlerinde tekil ve çoğul söylemlerine dikkat edin. Mesela saat 1 dediğimizde 1 tekil olduğu için üçüncü tekil şahıs çekimini kullandık. Ama 2 ve üzeri, yani çoğul olan rakamlarda da são çekimini, üçüncü çoğul kişi çekimini kullandık. Burada çoğul ve tekille ilgili ufak bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Ser fiilinden sonra karşılaşacağımız ikinci fiil olan, yardımcı fiil olan estar fiili arkadaşlar. Estar fiili ise ser fiilinin tam tersi olarak geçici yerlerde, geçici lokasyonlarda, değişecek durumlarda, hissiyat durumlarında bu yardımcı fiil kullanılır. Bu geçici durumlar nedir arkadaşlar? Orada yaşıyor olabilirsiniz, orada olabilirsiniz o an ama 5 dakika sonra veya bir gün sonra orada olmazsınız. Hep bunlar birer geçici durum olduğu için estar fiili kullanılır arkadaşlar. Şimdi örneğin Estou em Lisboa.
Ben Lizbon'dayım ama yarın Porto'da olacağım veya başka bir ülke veya şehirde olacağım için burada estar fiilinin çekimini kullanıyoruz arkadaşlar. Yani geçici bir, yani movimento, yani hareket halinde geçici bir durum olduğu için. Estamos em İstanbul. Biz İstanbul'dayız. Ama yarın estamos em Ankara. Örneğin değişebileceği için estar fiilinin çekimi kullanıyoruz arkadaşlar. Os pães estão em cima de mesa. Yani ekmekler masanın üzerinde. Yani burada yine ekmeklerin sabit olmadığını, yani orada bir yer belirttiğini, geçici bir yer olduğunu da hesaba katarak burada estar fiilinin çekimini kullanıyoruz arkadaşlar. Yine bir önceki videolarda tekil ve çoğul ayrımı olarak bakarsanız arkadaşlar os pães, yani o pão bir ekmek, os pães ekmekler ve çekimi de çoğul olduğu için está değil, o pa normalde o pão está olur, yani tekil anlamında olduğu için, ama çoğul olduğu için burada hem artikel hem kelimenin kökü ve ayrıca yardımcı fiilin de çekimi öznenin durumuna göre değişkenlik gösterdiği için çoğul olarak çekimlenmiştir arkadaşlar. Os pães estão em cima de mesa. Şimdi estás em casa. Estás em casa. Evde misin? Sen evde misin? Burada da aynı şekilde şu an evdeyim ama işe gidebilirim, dışarı çıkabilirim. Yine hareket hali veya değişkenlik gösterebilecek bir durum arkadaşlar. Estou feliz. Evet arkadaşlar, ben mutluyum anlamındadır. Duygu belirtirken işte utangaç, üzgün, sinirli, heyecanlı gibi hissiyatları, duyguları belirtirken yine estar fiili kullanılır. Neden? Çünkü buradaki mutluluk geçicidir. Hüzün aynı şekilde kullandığınız vakit veya öteki hissiyatlar geçici olduğu için bu kullanılır. Birkaç yerde Brezilya Portekizcesinde özellikle birkaç yerde São Feliz diye okuyorum ama gördüm de çok detayını bilmiyorum neden öyle kullanıyorlar. Ama normalde Estou Feliz, yani geçici bir durum olduğu için hissiyatlarda estar fiili kullanılıyor. Ama bazı yerlerde São Feliz gördüm. Yani her zaman mutluyum anlamı da katıyor olabilir dilin içinde. Onun tam farkında neden Brezilya Portekizce böyle kullanılıyor onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu da siz görürseniz görmüş de olabilirsiniz. Yani orada bir farklılığı görürsünüz orada da.
Ela é linda. Evet arkadaşlar, ela está linda. Burada bir ser fiili var, bir de estar fiili var. İkisi de o güzeldir anlamında. Şimdi buradaki farklılık nedir karşılaştığınız vakit? Ela é linda dediğimizde anlayacağımız şey o fiziksel olarak güzellik kavramını açıklamıştır bize. Yani onda devamlı, değişmeyen bir durumu açıklamıştır. Ama ela está linda dediği vakit işte görünüyor, iyi görünüyor, güzel görünüyor, iyi elbise giymiş, güzel elbise giymiş anlamındadır. Yani geçici bir durum vardır. Yani buradaki ela está linda karşı tarafın güzelliğini fiziksel olarak, yani kalıcı bir durumla değil, giydiği elbise gibi durumlar için kullanılmıştır. Yani böyle bir şeyle karşılaşırsanız geçici bir durum olduğunu buradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ela é linda fiziksel olarak kalıcı güzelliği anlatmıştır. Ela está linda da işte giydiği elbisedir, parfümüdür, ne bileyim hani aklınıza gelebilecek herhangi bir geçici durumla ilgili güzelliği anlatmıştır. Estar fiili kullanırken ondan sonra em edatı gelir arkadaşlar. Bunu da daha sonraki ünitelerimizde işleyeceğiz. Em edatı işte D'da anlamı verir ağırlıkla Türkçedeki. Buradaki D'da nedir? İşte şuradayım, evdeyim, arabadayım, üniversitedeyim, dışarıdayım gibi yine geçici anlamlar verir. Yani şöyle geçici anlamlar verir. Lokasyonu, durduğu yerin geçici olduğunu, orada devamlı olmayacağını belirttiği için em edatı kullanıldığında estar fiilinin çekimi kullanılır arkadaşlar. Yani bulunduğu lokasyonda geçici ise, yine tekrar etmek gerekirse geçici ise taşınabilir, değişebilir, gidebilir, oradan ayrılabilir ise bu estar fiilin çekimi kullanılıyor. Eu estou na universidade. Ben üniversitedeyim. Ama eu sair agora. Şimdi çıkacağım mesela. Nós estamos na escola. Biz okuldayız.
Evet, şu an okuldayız ama ayrılabileceğiz. Nós saímos agora. Şimdi ayrılıyoruz mesela gibi. Yani burada estar fiilinin mantığı budur arkadaşlar. Eles estão no escritório. Onlar ofisteler. Yine aynı şekilde estar fiili em edatından önce gelmiştir. Ve burada geçici bir lokasyonda ofiste çalışıyorlar mıdır yoksa toplantı halindedir vesaire gibi durumu belirtmede kullanılmıştır. Elas estão em casa. Onlar evdeler. Şimdi evdeler ama birazdan dışarı çıkabileceklerini belirtebilirler arkadaşlar. Yani burada estar fiilini anlamamız için tek şey o bulunduğu yerin, lokasyonun geçici olduğunu, 5 dakika sonra, bir gün sonra terk edilebileceğini, ayrılabileceğini belirtmede bu kullanılır. Em edat dedim arkadaşlar. Dipnot olarak da tabloda belirttim. Em edatından sonra gelen kelimenin artikeline göre ve çoğul durumuna göre tabloda da belirttiğim gibi M, O, M, A, M, H, M, O. Bunlar cümle içinde birleştiğinde no, na, naş, noş olarak çevrilirler arkadaşlar. Bunları da ilerleyen derslerimizde anlatacağız. Yani bunda em edat dedim ama orada na universidade, na escola görüyorsunuz. Ha, nedir bu diye sorarsanız bu şekilde olduğunu bildireyim arkadaşlar. Estão em casa. Şu aklınıza gelebilir. Ev, dişil, a casa. Evet. Buradaki dipnotta arkadaşlar şu şekilde belirteyim. Em casa dediği vakit kendi evlerinde anlamında Portekizce'de. Ama Eles estão na casa dedikleri vakit başkasının evinde anlamı çıkıyor arkadaşlar. Yani bu dilde o şekilde bir anlam varmış. Yani oradaki em casa herhangi bir değişime uğramıyor. Şöyle uğramıyor. Kendi evin olduğu belirttiği için. Ama başkasının evinde, yani kendi evin dışında ise o zaman em edatı kelimelerin artikelleriyle birleşiyor arkadaşlar. O zaman na casa oluyor. Eles estão na casa. Yani onlar başkasının evindeler diye belirtiyoruz arkadaşlar.
Genelde bu ter fiilinde de ter fiilini kullanırken de karşılaşırsınız. İşte susadım, acıktım gibi cümleleri kurarken arkadaşlar estar fiili ve com edatı, yani com ile anlamında com edatı ile kullanılır arkadaşlar. Estou com come. Ben acıktım. Estou com sede. Ben susadım. Estou com sono. Ben uykuluyum. Bunlar da estar fiili ama com fiilini ile birleşerek kullanılır arkadaşlar. Çünkü o an acıkmak o andır. Susamak o andır. Bu da estar fiilinin com edatı ile birleşerek çekimlenmesiyle oluşur arkadaşlar. Ve son olarak arkadaşlar estar fiili şimdiki zaman oluşumunda kullanılır. Avrupa Portekizcesinde estar fiilinden sonra a artikeli edatı ve fiilin mastar hali gelir arkadaşlar. Estou a estudar. Ben ders çalışıyorum anlamında. Brezilya Portekizcesinde bu da estou estudando. Yani fiilin sonuna estar fiilin çekiminden sonra gelecek olan fiilin sonuna ndo eklenir ve bu şimdiki zaman olarak yapılır. Birincisi estou a estudar Avrupa Portekizcesindeki şimdiki zaman orada kullanılır ağırlıklı. İkincisi de estou estudando Brezilya Portekizcesinde kullanılan şimdiki zaman. Bunları ilerleyen derslerimizde şimdi zamanları anlatırken de işleyeceğimizi belirteyim arkadaşlar. Ser ve estar fiilinin anlatımı bu kadar diyebilirim arkadaşlar. Örnekler dışında şu şekilde ben sizlere alıştırma da verdim. Onları da buradan ser veya estar fiillerinin çekimleriyle tamamlayabilirseniz sizler için iyi bir alıştırma ve akılda kalıcı olarak sizlere yararlı olur arkadaşlar.